Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dare Driving oynuyoruz. Peki, bakın işte arabamız. bin dört yüz elli iki şeyimiz var. Highway mi speed? Hız. Evet arkadaşlar, şimdi ve başladık. Şuraya dönüp şey coins çünkü arkadaşlar. Durumu. Nice. Great, great, güzel. Biraz dikkatli olun ki. Tamam, şu anlık da güzel. Hızlıca sürüyorum. Şöyle, aha burada arkadaşlar, şimdi hızlıca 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 şöyle. Oy arkadaşlar, yaptık vallahi, yaptık. Evet, devam ediyoruz. Evet, devam. En sağ. Arkadaşlar, vakit de azalıyor gitgide. O da ah, tamamdır. Bu da bu sefer sola, tamamdır. Sol dönelim. Oy! Çok iyi döndük arkadaşlar. Da, Allah, hızlı hızlı. Bütün turları kazanmaya çalışacağız. Bunda olmaz. Dikkatli olun. Döt döt. Kardeşim, araba ara, araba var araba. Durun. Allah arkadaşlar. Tamam, nice. Güzel yaptık. Aha, bitti. Vallahi bitti. Aa, rekorumuz Dire level bir. Arkadaşlar boş verin. Şu reklamın bit- bitmesini isteyeceğiz. Aa, durdurabiliyormuşum. Durdurdum arkadaşlar. Hop, tamam. Bu sefer kamyon. Kamyon. Ama arkadaşlar bakın, böyle de yapabiliyorum. Böyle de değil. Böyle de değil. Tamam. Allahu Ekber. Oy, tırla bayağı güzel döndük de. Şöyle dört dört. Vın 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 vın. Arkadaşlar baksanıza, bizim araba bile geçiyor. Döndü. Şöyle gitti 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 gitti. Şöyle. Dur bir. Hızlı hızlıca. Allah. Oy. Arkadaşlar son anda çarpıyorduk. Durduk. Şimdi şöyle gidelim. Bassana gaza. Arabam gaza basmıyor. Bas bas bas. Dönelim şöyle. Oo, great. Şimdi bu sefer Allah fren. Oy, çarpıyorduk son anda arkadaşlar. Hop şöyle döndük. Zamanımız az arkadaşlar. Allah. Oh. İyi, tamam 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 arkadaşlar, sorun değil. Bunu da kazandık arkadaşlar. Bunda o oo. Bayağı büyük.
Arkadaşlar bunda tren fren tutmaması çok kötü işte. Şöyle gidelim. Oo, burasını. Oy, araba güzel drift attı. Şöyle git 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 git. Nasıl burası? Çok zor demiştim. Neyse tekrardan arkadaşlar. Moralimizi bozmak yok. Bütün modu bitirmeye çalışacağız. Tamam. Oy! <laughs> Arkadaşlar sonunda çarpıyorduk. Şöyle geçeceğim arkadaşlar. Arada çarparım. Şimdi. Aha. Şimdi ne yapacağız? Sağ sağ. Oh my God. Aa, fren tutmuyordu. Doğru ya. Fren tutmuyordu arkadaşlar.
Downloaded a remote app to mess with my husband.
Unuttuk ya. Al işte. Neyse bunu değil de lane, yani sağ sola gidişimiz. Hızlı yapıyorum bakın. İşte verdi. Buraya geçtim. Orta. Tamamdır tamamdır. En sola. Allah oy Allah son anda çarpıyordum. Merhaba. Düt düt. Evet arkadaşlar. Hadi en sağ gelsin. Orta geldi. Hadi en sağ. Nice. En sağ geldi. Gaza bastım. Da en sol gelsin lütfen. Gelmedi. Yes. Arkadaşlar en sol geliyor. Orta oy. Bana çarpmadık. Şöyle dön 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 dön. Hadi gaza basıyoruz. Bas. Şu sağa dönelim. Tamamdır. Ortadan dümdüz gidiyorum. Fren. Oy sol attı. Güzeldi. Şimdi sağ değil sola geçtik. Allah. Süre azalıyor. Hızlı hızlıca. Arkadaşlar hızlıca yapıyorum. Gazı açtı valla. Of öyle oy. Kaza yapıyorduk. Biraz daha. Hatta en sağ geldi. Nice nice nice. Hızlı hızlı. Aa bitti zaten. Hop şöyle. Bakalım bir. Aa, Driver level iki. Ne ki bu arkadaşlar? Aa, dur be. Şöyle yapayım ki. Düşsün. Burada attım bakalım nereye gidiyor. Puh.
E şimdi biz araba almak için iki bin coin'e ihtiyacımız var. Bunu işte bu. Ama para yetersiz. Parking. Bunu yapalım arkadaşlar. Parking. Hızlıca gaza bastım. Tamamdır. Şimdi buradan yallah. Oh, güzelce yaptık. Frene bas, frene, tamamdır. Ortaya da geç diyor. Ortaya da geç değil. Drift. Oy. Perfect. Perfect. Yaptık da şimdi hızlı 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 hızlı. Evet arkadaşlar, sarı bölgeye park etmek çok zor. Dur, Allah'ım. Ekber. Geriye geriye geriye. Tamam. Dur dur dur. Şu anlıkta arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlıca hızlıca. Hayır. Şimdi Allahu Ekber. Hayır. Aha arkadaşlar, başarılı şeyde açtık. Full yakıtlı. Ne oynasak ki? Speed oynadık. Highway. Highway. Highway oynuyoruz bu sefer arkadaşlar. Coinsleri alıyorum. Oğlum bu ne oğlum, bayağı hızlı. Oğlum çok da Allah. Oy. Fren da işte tamam. Evet arkadaşlar, şu anlıkta bayağı hızlı gidiyoruz. Derken arkadaşlar kontrolü kaybettik. Çarptık. Şu durduralım. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Dr Driver bayağı zorlu bir oyun. Ama sıralaması düşük arkadaşlar. Tekrardan üç, iki, bir başladık. Dur bir nereye veriyor? En sağ mı? Hızlıca hızlıca hızlıca. En sol. Say say. Gaza bas gaza bas gaza bas. Şöyle. En sağ, güzel güzel. Orta orta orta. Evet. O zaten. E böyle verirse tabii ben oyunu hızlıca bitiririm. Şöyle. Ya et you. Oha. Burada hızlı gidiyorum arkadaşlar. Adam arabamız parçalanacak. Bu sefer kaza yapmayacağız.
Arkadaşlar korna sesi duyuyor musunuz? Allah. Bunu lütfen çarpmayalım. Nice, et sol. Et sağ, tamam. Arabamızla şekilli şükürlüyüz. Allahu Ekber. Drift yapmayalım. Şimdi şey ötüyor. Oh, Allah, hızlanıyorum. Arkadaşlar. Kaplumbağaya benziyor bu arabaya. Arkadaşlar bu kaplumbağaya benziyor bu araba, yorumlara yazın. Lütfen rica ediyorum. Oğlum çok zor. Frenle. Çabuk frenle. Oğlum ne oluyor oğlum? Bu ne? Arkadaşlar hız yapıyorum ki. Hadi artık bitiş çizgisi niye gözükmüyor? Arkadaşlar bitiş çizgisi yok. Ah, gözüktü. Ve işte bu. Nice. otuz yedi coin veriyor. Arkadaş ben ne yapacağım? Bir press court. Arkadaşlar hızlandı. Hızlıca. Al işte. bin sekiz yüz doksan dokuz yuh. Arkadaşlar ya oha. iki bin olmak üzere. Bayağı yaklaştı. yüz bir. yüz bir tane. Bu sefer arkadaşlar bunu oynayacağız. Fred az tutacak. Çabuk çabuk çabuk. Nice. Tamam. Daha arkadaşlar yavaş. Dikkatli dikkatli süreceğiz ki şu. <gasps> Ben şimdi ne yapacağım oğlum? Oh! Ya arkadaşlar çok zor bunlar. Neyi yapsak? Drift. Drift yapalım. Drift bizim için güzel. Buna kaç coins verecek? Hızlıca şuradan coinsimizi alalım. Şöyle drift. Grid daha güzel. Hızlı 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 sür sür sür. İki yol sonra biraz uzun. Bunlar neresi, sola gideceğiz. Top dağıdır şimdi. Ve drift. Oy dağıdır. Şimdi en sağa gideceğiz de arabalar, araba oğlum.
Ya arkadaşlar araba önümü kesti resmen ya. Neyse devam ediyoruz. Sağa döndüm. Çabuk çabuk çabuk. Ya yuh. Arkadaşlar ben nasıl yapacağım ya? Drift'i bitirmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Sağ sağ sağ. Tamam tamam. Güzel güzel. Şöyle dönüş. Güzel güzel. Tamamdır. Evet. Şimdi üç tane topladık bile. Sefer hisset. Dikkatli dikkatli. Şimdi good drift. Ama süremiz de azalıyor arkadaşlar. Bakalım kaç tane coin verecek arkadaşlar. Yani coin. Eh, gümüş. Tamam güzel. Perfect. Perfect. Evet devam ediyoruz. En son tam nasıl hızlıca ya kontra biraz erken yaptım ya. Geç yaptım arkadaşlar. Biraz erken yaptım orada. Erken yapmasaydım gidiyorduk. Gitmiyorduk daha doğrusu. Ama erken yaptığımız için tekrardan. Da erken yaptığımız için o yüzden çarptık. Neyse. E sahaya çabuk çabuk çabuk. Yaptık. Yaptık. Şimdi tamamdır. Güzel. Great. İyi dedi. Nice. Perfect. Daha da da. Hı. Tamamdır. Uzun yol. Şöyle hızımı arttırdım. Lütfen sağ vermesin. Sol. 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 Güzel sol verdi. Şimdi de. Şimdi. Ya arkadaşım ben ne yapacağım? Freni asılalım o zaman. Parking değil. Parking yapmayacağız arkadaşlar biz. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Tamam, buldum. Şöyle hızımızı da arttırıyoruz. Drift'i bitirip sonradan videoyu kapatır mıyım? Bilmem. Kapatacağım büyük ihtimalle. Oy, güzel bir dönüş, driftler. Arkadaşlar kaza yapmamacı yapıyoruz. Dr Driving Play Store'da indirebilirsiniz. Ücretsiz oyun bu arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun.
Driftimiz çok az. O zaman drift yapacağız. Derken çarpmak ne kardeşim ya? Çarptık arkadaşlar. Bence bitiremeyeceğiz arkadaşlar bu bölümü. Son kez oynayalım. Belki şey olur. Bu mu bu mu bu mu? Arkadaşlar rastgele yapacağım. Ne geldi? V I P Store. V I P özel müşteri. Hızlıca. Hızlıca. Drift. Tam güzel o güzel. Konfortun niye azalıyor? Tamamdır. Tamamdır. Aha, burada ne yok? Çok oğlum ya. Şimdi şöyle dönelim. Evet arkadaşlar. Şimdi düz yapalım. E döndük işte. Evet yaptık bunu da. Ama ara arabanın gerisindeyiz. Ha doğru. Ya çarptık ya. Son kez arkadaşlar sonradan kapatalım. Oha bayağı harcadık. Ve line geldi. Sağ sol. Bu ne? En sağ tamam geçelim. Sonra en sol tamam. En sağ. Tekrardan arkadaşlar tekrar son bu kez. Evet şimdi buraya geçtik. En sol. O yüzden biraz hızlanın. Tamamdır. Buradayız. Allah oy. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bayağı zorlu. Oy son anda arkadaşlar. Tam sıyırtı geçti. Son anda çarpıyorduk. Neyse şöyle geçelim. Düt düt. Aa korda çalışmıyormuş. Arkadaşlar korda bozuldu. Ay çalışıyormuş. Haydi hız hız. Ticari ticari yol verin yol. Polis polis. Polis polis. Çek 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 çek. Daha da burası. Şimdi neresi? Tamam şurası. Daha dur coinler yüksek. Time verdi. Zaman. Zamanla şimdi yarışıyoruz. Bu sefer tamam burası. En sağı mı veriyorsun cidden ya? En sağ çok kötü.
Şöyle. En sonda gaz basa bas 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 bas. Bitiş çizgisi orada. Bitiş çizgisi geri. Yok. Şu koyu alalım. Ve bitirdim. Yes. Kaç? otuz altı.
Downloaded a remote app to with my husband.
Arkadaşlar bunu durdurayım. Arkadaşlar yeni araba alıyorum. İnanılmaz. Güzel bir araba alacağım. Hep oynamanız gerek bu oyunu. Çünkü araba almanız için. Ve bye. Evet, dans. Arkadaşlar bir deneyelim mi? Oha. Arabanın oy. Oha. Oğlum bu çok hızlı arkadaşlar. Lan Allahu Ekber. Arkadaşlar bu niye bu kadar hızlı? Arkadaşlar bir deneme yapıyorum da. Oha oha arkadaşlar uzay hıza çıktık. Arkadaşlar bu ne? <gasps> Allah. Ekber, bismillah bismillah. Bismillah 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 bismillah. Oğlum arkadaşlar uzay hızında oynuyorum şu anda. Uzay hızı. Arkadaşlar hayır. Aşağı kilidi aç. Maximum speed. yüz. Güzel de oha ne ara birikti. Neyse buna para bastık. Tamamdır. Evet. Bu sürü oyun var arkadaşlar. Track, light, speed, highway, drift, full yani benzinli, whip, whip, shift, parking, braking brake, truck. İşte bu kadar. Her neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Herkese teşekkür ederiz. Ve bu oyun ücretsizdi. Bende Kos arabası var. A-Class ve B-Class var. Ve ismi Ay. Ay. Her neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.